otuz dokuz kişi hakkında gözaltı kararı verildi. İzmir'de geçtiğimiz hafta yakalanan yüz kırk iki şüpheliden üçü itirafçı oldu.
Fethullahçı terör örgütüne ait çalışma evi olarak adlandırılan hücre evlerinde kaldılar. Hakimlik ve savcılık sınavlarına hazırlandılar. İstanbul merkezli yedi ilde on bir avukatın yakalanması için düğmeye basıldı. Eş zamanlı operasyonda şüphelilerden onu yakalandı. Adreslerde yapılan aramalarda çok sayıda örgütsel doküman ve dijital malzeme ele geçirildi. Firari bir kişinin yakalanması için çalışmalar sürüyor. Gaziantep'te ise üniversite öğrencilerini örgüte kazandırmak için toplantı düzenleyen ve örgütü aktif hale getirmeye çalışan on üç zanlı hakkında gözaltı kararı verildi. Aralarında avukat ve hemşirenin de bulunduğu on üç kişi Gaziantep ve Mersin'de gözaltına alındı. Fetö operasyonlarının bir diğer adresi ise İzmir oldu. Örgütün gizli haberleşme ağını kullandıkları tespit edilen on beş şüpheliden on ikisi gözaltına alındı. İzmir'de geçen hafta yüz kırk iki kişinin gözaltına alındığı Fetö operasyonuna ait detaylara da ulaşıldı. İtirafçı olan üç kişi, askeri lise sınavlarında çıkacak olan soruların örgüt evinde kalanlara önceden çözdürüldüğünü anlattı. Şüpheliler örgütle bağlarını kesmek istediklerinde de askeri okuldaki başarı puanlarının düşürüldüğünü iddia etti.